Selamun aleyküm değerli kardeşlerim. Ramazan ayının son günlerini yaşıyoruz ve bu mübarek aydan sonra da sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürdürmek için elimizden geleni yapmak istiyoruz. Bir önceki videoda Ramazan sonrası manevi alışkanlıklarımızı sürdürebilmek için şimdiden düşünmemiz gereken konulara değinmiştik. Bugünkü videomuzda da Ramazan sonrası sağlıklı beslenme ve yaşam tarzı ipuçlarından bahsedeceğiz. İnşallah bu tavsiyeler sizlere Ramazan'dan sonra da manevi ve fiziki açıdan güçlü bir şekilde hayatınıza devam etmenizde yardımcı olacaktır. Hazırsanız başlayalım. bir. Yavaş yavaş normal beslenme düzenine geçiş. Ramazan'dan sonra hızlı bir şekilde normal beslenme düzenimize dönmek, sindirim sistemimize zarar verebilir. İftar ve sahur arasındaki beslenme düzenine alışkın olan vücudumuz, birdenbire değişen beslenme düzenine adapte olmakta zorlanabilir. Bu nedenle yavaş yavaş normal beslenme düzenine geçmek, sindirim sistemimize yüklenmemek adına önemlidir. iki. Yeterli su tüketimi. Ramazan ayında su tüketimimiz genellikle azalır ve bu durum, vücudumuzun su ihtiyacının karşılanmasında zorluklara neden olabilir. Ramazan'dan sonra su tüketimimize dikkat ederek, vücudumuzun ihtiyaç duyduğu suyu karşılamalı ve susuz kalmamalıyız. üç. Lifli gıdalar ve meyve tüketimi. Ramazan sonrası dönemde sindirim sistemimize yardımcı olmak adına lifli gıdalar ve meyve tüketimine önem vermelisiniz. Bu sayede bağırsak hareketlerimizin düzenli hale gelmesine yardımcı olabiliriz. dört. Kafein ve şekerli içeceklerden uzak durun. Ramazan sonrasında kafein ve şekerli içeceklerin tüketimine dikkat etmeliyiz. Özellikle kahve, çay ve gazlı içecekler yerine bitkisel çaylar, meyve suları ve su gibi sağlıklı içecekler tercih edilmelidir. beş. Düzenli egzersiz ve hareket. Ramazan ayından sonra düzenli egzersiz ve hareket etmeye devam etmeliyiz. Spor ve egzersiz, hem bedenen hem de ruhen sağlığımızı korumamızda önemli bir rol oynar. Değerli kardeşlerim, Ramazan ayından sonra da sağlıklı bir yaşam sürdürebilmek için beslenme ve yaşam tarzı alışkanlıklarımıza dikkat etmeliyiz. Unutmayın, sağlıklı bir beden, sağlıklı bir ruhla beraberdir ve bu sayede ibadetlerimizi daha iyi bir şekilde yerine getirebiliriz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Hiçbir insan midesinden daha tehlikeli bir kap doldurmamıştır. Halbuki kişiye kendisini ayakta tutacak birkaç lokma yeter. Şayet bir kimsenin mutlaka çok yemesi gerekiyorsa, midesinin üçte birini yemeğe, üçte birini suya, üçte birini de nefesine ayırsın. Bu hadis-i şerifte, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, sağlıklı beslenme ve yaşam tarzı konusundaki önemi vurgulamaktadır. Ramazan'dan sonra da sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürdürebilmek için bu öğretileri göz önünde bulundurmalıyız. Bu videonun da sonuna geldik. İnşallah bu tavsiyeler sizler için faydalı olmuştur. Eğer videomuzdan istifade ettiyseniz lütfen beğenin, paylaşın ve kanalımıza abone olun. Allah'a emanet olun.